Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere Binance cüzdanı ile ilgili bilgiler vereceğim. Binance cüzdan nedir, nasıl kurulur ve Binance cüzdanla Binance hesabımız arasında nasıl coin, token transferi yapabiliriz? Bunları anlatacağım. Üstelik Binance Wallet'la, yani Binance cüzdanla PancakeSwap gibi BSC ağı üzerinde çalışan sistemlerde nasıl işlem yapabiliriz? Bununla ilgili de kısa bir gösterim yaparak sizlere bu konudaki tüm bilgileri aktarmaya çalışacağım. Öncelikle kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız bundan sonraki videolarım geldiğinde sizlere de uyarı gelecektir. Böylece hiçbir videoyu da kaçırmamış olursunuz diyelim ve videomuza yavaş yavaş geçelim. Binance cüzdan şu anda Chrome, Firefox ve Brave adında tarayıcılar üzerinde çalışmakta. Ben de Chrome üzerinde kuracağım. Siz de Chrome'da bunu kurabilmek için Binance cüzdanı aradığınız zaman uzantılarda göreceksiniz. Hemen buradan Chrome'a ekle diyorum. Uzantıyı ekle diyorum ve devam ediyorum. Gördüğünüz gibi Chrome'a otomatik olarak eklendi. Hemen şu tarafta karşımıza geldi. Şuradaki yapboz işaretine tıkladığımız zaman, sabitleye tıkladığım zaman Binance cüzdanıma da hemen ulaşabileceğim. Eğer daha önceden mevcut bir cüzdanınız varsa onu içeri import edebilirsiniz. Ama biz şu anda yeni bir cüzdan oluşturacağız. O yüzden yeni cüzdan oluştura tıklıyorum. Binance cüzdan oluşturmak için iki farklı giriş yöntemi var arkadaşlar. TK denilen Gmail ile girilen bir yöntem var. Kafa karıştırmamak için ben bunu anlatmayacağım. Aslında çok basit ama uğraştırmayalım. Daha önceki wallet cüzdanlarımızı kurduğumuzda, MetaMask'ı kurduğumuzda nasıl bizden kurtarma cümlesi istiyordu? Bu şekilde bir giriş yapalım. Bu şekilde kuralım. TK'yi sonradan da aktif edilebilir ya da hiç kullanmayabilirsiniz de. Ben kurtarma cümlesiyle oluştur diyorum. Ve benden bir şifre oluşturmamı istiyor. Öncelikle şifremi oluşturacağım. Şifremi oluşturdum ve devam tuşuna bastım. Şimdi benden kopyalamamı istediği 12 tane kelime burada oluşturdu. Bu 12 kelimeyi kopyalamamız lazım ve bunu bir yere kaydetmem gerekiyor arkadaşlar. Burayı tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kesinlikle bu kelimeleri kaybetmemelisiniz. Eğer yarın öbür gün bu wallet cüzdana erişiminiz olmazsa buraya erişmek için kullanabileceğiniz yegane kurtarma şifreleri buradaki sırasıyla yazılmış 12 kelime olacak. Ben tabi burayı şu anda blurluyorum, siz görmüyorsunuz ama siz kendi kelimelerinizi lütfen bir kağıda resmini çekin telefona ya da bir maille kendinize atarak tutmaya gayret edin. Sonrasında eğer olur da bu eklentiyi silerseniz, kaldırırsanız bu cüzdana ve içerisindeki coinlere, tokenlara ulaşmak için sadece ve sadece bu kelimeyi kullanmak zorundasınız. Onu tekrar hatırlatalım. Ve tamam dedikten sonra artık Binance Smart Chain Wallet cüzdanımız aktif olmuş oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen buradayken biraz cüzdanımızı tanıyalım. Hızlı hızlı hemen gideyim burada. Gördüğünüz gibi Binance Smart Chain ağı, Binance ağı ve Ethereum ağı var. Biz Binance Smart Chain yani BSC ve Ethereum ağını genelde kullanırız. Burayı lütfen gözden kaçırmayın.
Ethereum ağında Ethereum tabanlı tokenların işlemlerini yaparken Binance Smart Chain ağında da BSC tabanlı tokenların işlemlerini, alım satımlarını yapıyoruz. Şimdi hemen birazcık bakalım neymiş ne değilmiş. Ayarlara gelelim. Kurtarma cümlesini görüntüle diyor gördüğünüz gibi. Buradan eğer kurtarma cümlesini kaybetmişseniz ya da kaydettiğiniz kurtarma cümlesine ulaşamıyorsanız şifrenizle buraya girerek kurtarma cümlesini tekrar yedekleyebilirsiniz. Onu da tekrardan söylemiş olalım. Dil, para birimi gibi alanları buradan seçebiliyorsunuz. Account'unuzu buradan seçiyorsunuz. Cüzdanınızın adresi burada gözükmekte. Şöyle baktığınız zaman cüzdan adresinize buradan ulaşabiliyorsunuz. Hemen devam ediyorum. Şimdi buraya token eklemek için şu aşağıdaki artı işaretine tıklayarak buradan herhangi bir token'ı ana sayfanıza ekleyebilirsiniz. Ya da özel varlıklar sekmesinden sözleşme adresiyle ekleyebilirsiniz. Kontrat adresiyle ekleyebilirsiniz. Daha önce bunları MetaMask'ta, Trust Wallet'ta anlattığım için tekrar tekrar anlatmayacağım. Şöyle baktığımız zaman gönder al işlemleri, örneğin BNB, eğer buraya BNB bir yerden almak istiyorsak, yani eklemek istiyorsak BNB ala tıklayarak adresimiz burada. Bu adresle alım işlemini rahatlıkla yapabiliriz. Hemen burada Hard Wallet var. Yani bu soğuk cüzdanlarla nasıl etkileşime girersiniz ve oraya nasıl aktarırsınız? Bununla alakalı Connect. Peki hemen şöyle şunu da söyleyelim. Ya Binance Wallet'ı neden kullanalım? Yani elimizde MetaMask, Trust Wallet gibi zaten cüzdanlar varken neden kullanalım diye aklınıza soru gelebilir. Şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Özellikle Binance hesabı olan arkadaşlar için Binance hesabıyla Wallet cüzdan arasında hızlı şekilde coin transferini çok anında yapabilirsiniz. Adresleri tek tek kopyalamak zorunda değilsiniz. Tekrardan oraya göndermek zorunda değilsiniz. Sadece transfer ete basarak bu işlemi çok kolay bir şekilde ve güvenli bir şekilde yapmış olursunuz. Yani yanlış hesaba, yanlışlıkla farklı hesaba para gönderme gibi sıkıntıları ortadan kaldırabilirsiniz. Onun için aşağıda vereceğim, eğer Binance'da bir hesabınız yoksa Binance hesabını komisyon indirimli olarak açıklamalardaki linkten de oluşturabilirsiniz ve buna Binance Wallet cüzdanınızla bağlayabilirsiniz diyelim. Ve nasıl wallet cüzdanımızı Binance hesabımıza bağlayacağız? Gelin ona bakalım. Cüzdanıma girdim. Cüzdan özetime geldim. Şurada Wallet Direct var gördüğünüz gibi. Hemen buna tıklıyorum. Wallet Direct'e tıkladığımda adresimi doğrula ve bağla seçeneği çıkıyor. Hemen buna tıkladığım zaman tekrar sorma diyelim, anladım diyelim. Benden cüzdanımı bağlamamı isteyecek. Cüzdanımı bağla diyorum ve Binance Wallet cüzdanımla hemen iletişime geçti. Şuradan bağlan tuşuna tıklıyorum. Ve bir kereye mahsus benden bu imza ile bunu benim hesabım olduğuna ve bu ikisini birbirine bağlayacağını onaylıyorum ve cüzdan ile imzala diyorum. Şimdi cüzdanıma geçti ve cüzdanımda ben de aynı imzayı burada da görüyorum. Bu onaylıyor musun diyor. Evet, onaylıyorum dedim ve artık bu cüzdanı Binance kendi hesabıma bağlayabilirim. Tabii benden kodlarımı isteyecek. Hemen bunları giriyorum.
Ve kodlarımı girdim. Başarıyla bağlandı dedi. Ve artık benim cüzdanım Binance hesabıma bağlandı. Şimdi artık benim cüzdanım ve Binance hesabım birbiriyle bağlı. Yani ben artık BNB ya da farklı bir coin transferi yaparken wallet cüzdanıma gönderirken bununla alakalı hiçbir şekilde tekrardan adres girmeme, yatırım adresi girmeme, işte doğru ağı BEP20'yi seçmeme gerek kalmadan yapabiliyor olacağım. Hemen şuradan Binance Wallet'ı açıyorum. BNB'ye geldim ve BNB'ye al diyorum. Gördüğünüz gibi normal farklı bir borsadan göndereceksem bu şekilde yapabilirim. Ama Wallet Direct ile bunu yapacağım için hemen Wallet Direct'e tıklıyorum. Benim adresimle ve benim hesabımdaki Binance cüzdanımda normalde olan tüm coinlerin bir listesini burada benim karşıma çıkartıyor. Şöyle şurayı da açayım. İkisini birlikte görelim ki karşılaştırabilelim. Hemen al dedim, al dedim. Wallet Direct'le dedim. Ve şu anda bendeki tokenların, coinlerin tamamı bu listede var. Hemen örneğin tüm BNB'yi buraya alacağımı düşüneyim. Tıkladığım zaman Binance hesabımdan wallet hesabıma göndereceğimi söylüyor. Tamamını söylediğim zaman da sadece benden gönderim ücreti, transaction fee'yi alıyor biliyorsunuz. Ağ ücreti. BSC ağında yapacağınız her işlemde zaten wallet cüzdanlarımızda belli bir miktar BNB olması gerekiyor. Ve ileri diyorum. Binance hesabımın kodlarını istiyor ki benim yaptığımdan emin olmak için bunları girerek işlemimi tamamlayacağım. Ve gönder işlemine bastım. Gördüğünüz gibi BNB benim wallet cüzdanıma anında geçmiş oldu. Yaklaşık bir 30-40 saniye sürdü herhalde. Şimdi buraya gelen bu BNB ile nasıl işlem yapabiliriz? Özellikle PancakeSwap üzerinde nasıl işlem yapabiliriz? Hemen hızlıca oraya bakalım. PancakeSwap'a girdiğiniz zaman arkadaşlar Connect Wallet tuşluyorum. Burada Binance Chain, MetaMask Wallet var. Tüm cüzdanları da şöyle görebilirsiniz. Ben Binance Chain Wallet'la bağlayacağım için Binance Chain'i seçiyorum ve wallet'ımla bağlantıya geçiyor. Bağlan dedim ve şu anda benim Binance Chain Wallet adresim burada gelmiş oldu gördüğünüz gibi. Ve ben eğer burada işlem yapacaksam hemen şurada trade'e girerek exchange'e geldim. Ne kadarlık BNB varsa cüzdanımda onu da şu anda gösterdiğini siz de görüyorsunuz. Şöyle şurayı bir daha açayım. Wallet cüzdanımda da 0.134 var. Burada da 0.134'ü görebilirsiniz. Buradan da işlemlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Daha sonra buradan nasıl token'ı ya da coin'i kendi hesabımıza göndeririz? Bir de ona bakalım. Binance hesabımıza nasıl göndereceğimize bakalım. Şuraya geldim. Binance'a göndermek için gönder tuşuna tıkladığım zaman benden adres istiyor gördüğünüz gibi. Adrese tıkladığım zaman hesaplarım arasında transfer et var gördüğünüz gibi. Wallet adresimi yani Wallet Direct'i seçiyorum ve tamamını gönder diyorum. Şöyle bastığım zaman tamamını seçtim ve tamamını geriye kendi Binance hesabıma göndereceğim. Zaten burada bana soruyor.
Wallet cüzdanından Binance account hesabına, kendi hesabına gönderiyorsun. Onaylıyor musun diye. Gönder diyorum. Ve işlem gönderildi. Bu kadar basit. Buradan gönderirken de benden hiçbir işlem istememiş oldu arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde de hesabıma geçti. Şu anda siz de gördüğünüz ekranda. Gördüğünüz gibi Binance hesabımda şu anda BNB yoktu. Daha önce göndermiştik. Hemen şimdi buradaki sayfayı bir yeniliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle yaklaşık 1-2 dakika içerisinde de BNB tekrardan hesabıma gelmiş oldu. Elimden geldiği kadar Binance Wallet'la alakalı olarak sizleri bilgilendirmeye çalıştım. Binance Wallet'ın kullanımı özellikle Binance hesabı olan kişiler için çok çok kolaylık sağlıyor. Ve yanlış hesaplara para gönderimi ya da yanlış ağlardan para gönderimi, coin gönderimi gibi durumların önüne geçen bir sistem. Çünkü gördüğünüz gibi alım, satım, gönderimlerde herhangi bir adres girmek durumunda kalmadık. Bu anlamda Binance hesabı olan arkadaşlarıma Binance Wallet'ı öneririm. Yine PancakeSwap üzerinden diğer bu BSC üzerinde işlemlerde de rahatlıkla kullanılabiliyor. Daha sonrasında da hesabınıza gönderebiliyorsunuz. Arkadaşlar benim bu konuyla ilgili anlatacaklarım bunlar. Eğer sorularınız olursa lütfen aşağıda yorumlar kısmında bırakın. Elimden geldiği kadar yanıtlamaya çalışayım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.